Bak bak çok mutlu değil mi arkadaşlar? Hayattan çok zevk alıyor gerçekten. O kadar mutlu ki. Sağına sola bakıyor, sürekli gülüyor, enerjik falan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi kamera karşısında beni gördünüz ve dediniz ki oğlum bu Burak abi değil. Evet bu benim arkadaşlar. Yeni saç stilimle karşınızdayım. Saçlarım artık çok kısa. Bir önceki videoma gidip bakarsanız saçlarım çok uzundu. Fakat şimdi saçlarım çok kısaldı. Sizce arkadaşlar bana böyle uzun saç mı yakışıyor yoksa yok pardon böyle kısa saç mı yakışıyor yoksa uzun saç mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve canlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben dün evimin hemen yan tarafında bir park var. O parkta drone görüntüleri falan aldım arkadaşlar. Ve bu drone görüntülerine Barbie bebek yakalanmasın mı? Şimdi ise hep birlikte benim bu çektiğim drone görüntülerini izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasılmış, gerçekten merak ediyorum. Ve yorumlara Barbie bebek yazan herkese kalp atacağım. Barbie de yazabilirsiniz. Sorun yok arkadaşlar. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. O zaman bir sonraki videoda ne alaka oğlum ya, ben videoya başlayacaktım. Neyse o zaman size beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar videomuza başladık. Gördüğünüz gibi şu anda bizim evin hemen yan tarafındaki parktayız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Barbie bebek hemen arkadaşlar kamera karşısında. Oğlum hemen ne çabuk geldi bu ya. Ben dün daha geç geldiğini sanıyordum arkadaşlar görüntüleri aldığımda. Gerçekten ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Fakat şimdi daha da şaşırıyorum arkadaşlar. Çünkü Barbie bebek gerçekten çok büyükmüş. Drone kamerasında bu kadar büyük gözükmüyordu arkadaşlar. Şimdi dün aldığım görüntüleri hep birlikte izliyoruz. Bakın Barbie bebek bu kutunun içinde arkadaşlar. Oğlum bunu acaba biri satın alıp mı buraya koydu? Dev bir Barbie bebeği lan bu. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ekranda gördüğünüz gibi kocaman dev bir Barbie bebek. Normalde Barbie bebekler küçük olur değil mi? Şöyle bir şey olur. Ama bu gerçekten arkadaşlar dev insan da. Oğlum bu kocaman bir insanlar resmen. Abi şuna bakın. Abi çok iyi ya. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Barbie bebek kutunun içine hapsolmuş durumda. Fakat Barbie bebek kutunun içinden çıkmak istiyor. Ama onu kutunun içinden kim çıkaracak? Bu gerçekten zor olmalı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman kutu var. Ve bakalım bu Barbie bebeği kutunun içinden çıkarabilecekler mi? Acaba çıkarırlar mı lan? Ya da çıkarmak istemezler mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben dün gördüğüm kadarıyla böyle kutunun içindeydi. Kutunun içine acaba çıkıyor mu hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü ben sadece drone sürüyordum. Drone'un görüntüsüne bakmıyordum arkadaşlar. Hep birlikte bakıyoruz şu anda. Acaba Barbie bebek bu kutunun içinden çıkabilecek mi? Bakın etrafta insanlar falan var. Bizim komşularımız arkadaşlar onlar. Şuna bakın. Abi bu nasıl bir şey ya? Bakın hemen arkadaşlar şu alt tarafta Barbie bebek. Abi bu Barbie bebek nasıl bir şey böyle ya? Baksanıza arkadaşlar. Acaba o çocuklardan biri Barbie bebeği çıkarır mı lan? Bilmiyorum. Sanki çıkıyor mu çıkmıyor mu hatırlamıyorum ama.
Bak bak bir de dans ediyor. Oh my Barbie girl, my Barbie girl, la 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 la. Barbie şarkısını söylüyor galiba şu anda. Baksanıza arkadaşlar, bu böyle dans ettiğine göre kesin şu an kendi şarkısını söylüyor ha. Sizce söylüyor mudur arkadaşlar? Baksanıza şuna. Oğlum bu Barbie bebek kocaman, bak şu an dansını ediyor. I'm a Barbie girl, my baby. Bak gerçekten arkadaşlar bu Barbie bebek harbi bebek. <laughs> Aha lan çıktı. Lan çıktı. Oha. Oğlum nasıl çıktı lan oradan? Oğlum. Oğlum kutunun içinden çıkamaz sanıyordum. Veya çıkabilse de hani birinin yardımıyla çıkacağını düşünmüştüm arkadaşlar. Fakat tek başına nasıl çıktı lan bu? Hemen drone'la yanına yaklaşıyoruz arkadaşlar şu anda. Bak bak. Yanına yaklaşıyoruz. Drone fark etmedi. Neredeyim lan ben diyor. Nereye düştüm lan ben falan diyor. Baksanıza şuna. Oğlum bu ne yapıyor lan böyle? Bakın arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyip de beğenmeyenler varsa gerçekten beni çok üzersiniz. Mutlaka videomuzu beğenin canlar. Şuna bakın. Ne yapıyor lan bu? Bakın arkadaşlar, Barbie bebek kaydıraktan kayıyor. Drone'la yanına gidiyoruz. Ha? Bak bak. Etrafında, arkasında çocuklar falan var lan. Oğlum o çocuklar bizim mahallenin çocukları. Bak bak. Bakın arkadaşlar, drone'la sessiz bir şekilde Barbie'nin arkasına gidiyorum. Barbie şu an bizi fark etmedi. Hala fark etmedi. Bak bak, sessiz bir şekilde Barbie'nin arkasına gidiyoruz. Oğlum oyun oynuyor lan hala. Oğlum acaba drone'u fark etti mi şu anda? Sizce fark etti mi arkadaşlar drone'u? Bilmiyorum, bence fark etmedi. Bakın Barbie'nin etrafından geziyoruz böyle arkadaşlar. Dolaşıyoruz etrafında. Bak bak, kaydırağa çıkıyor tekrardan. Oğlum bu ne yapmaya çalışıyor ya böyle? Bak bak, çok mutlu değil mi arkadaşlar? Hayattan çok zevk alıyor gerçekten. O kadar mutlu ki. Sağına sola bakıyor, sürekli gülüyor, enerjik falan. Bak bak nereye gidiyor? Nereye gitti o? Oğlum ne yapıyor lan bu? Her türlü oyuncağı deniyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi salıncakta sallanıyor tek başına. Yazık lan. Hiç arkadaşı falan yok. Bizim mahallenin çocukları da buna hiç bakmıyor arkadaşlar. Valla bu Barbie bebeğe acımaya başladım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şunu size söyleyeyim yani. Barbie bebek böyle göründüğü gibi sevimli, hoş bir değil arkadaşlar. Gerçekten bunun çok kötü yanları var. O kötü yanlarını ileride görürsünüz arkadaşlar. Size söyleyeyim yani. Bak bak hala orada sallanmaya devam ediyor. Oğlum bu var ya, burada sallanmaya niye devam ediyor? Niye gitmiyor bu artık ya buradan? Mahallemizden bir gider misin artık Barbie bebek ya? Bak bak, drone mu fark etti o şu anda? Elindeki şeyleri bıraktı ve ne yapıyor? Dans ediyor. Oğlum bu hep dans ediyor. Bu dans etmeden duramıyor mu ya? Bak bak. Şuna bakın.
Oo oğlum bu ne yapıyor ya? Arkadaşlar bakın Barbie bebeği izlemeye devam ediyoruz. Resmen parkta harikalar yaratıyor. Bize resmen bir konser izletiyor lan. Şuna bakar mısınız ne kadar mutlu. Sürekli dans ediyor. Dans etmeden duramıyor lan. Bak bak. Ne yapıyor şu anda? Drone'u fark etti. Bir dakika, fark etti mi lan? Bana mı öyle geldi? Oğlum drone'u fark ediyor mu? Bu fark etmiyor mu ya? Drone'la sürekli yanına doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Acaba fark edecek mi diye. Ama bilmiyorum, fark edeceğini sanmıyorum ya. Bak bak. Arkadaşlar bakın dikkatli bir şekilde Barbie bebeği izliyoruz. Dün drone'la defalarca kez Barbie'nin yanına yaklaşmama rağmen bizi bir türlü fark etmedi arkadaşlar. Baksanıza. Çok mutlu bir şekilde hayatına devam ediyor. Oğlum sen o kadar kutunun içinden çıktın. Hapsolmuştun o kutunun içine. Nasıl hala bu kadar mutlu olmayı başarabiliyorsun ya? Değil mi arkadaşlar ya? Canlar bakın mutlaka bu videomuzu beğenin. Barbie videonun devamı gelsin. Bu videoyu sizlerden 1000 like bekliyorum. Eğer ki 1000 like gelirse Barbie videonun devamı mutlaka gelecek arkadaşlar. O yüzden mutlaka like'larınızı atmayı unutmayınız. Like'larınız benim için çok önemli arkadaşlar. Ah, bak bak. Drone'u fark etti. O drone'u fark etti. Yemin ederim ilk kez drone'u fark ettiğini düşünüyorum. Bak bak. Normalde hiç böyle olmazdı. Oğlum drone'dan... Oğlum kaç lan? Oğlum. Dün bu şekilde kaçmıştım arkadaşlar bakın. Bak bak. Ne yapıyor lan bu? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Drone'u fark etti ve drone'un peşinden geliyor. Bu sıcakta drone'un peşinden geliyor. Hiç de yorulmamış. Bakın size demiştim arkadaşlar. Barbie'nin böyle tatlı sevimli gözüktüğüne bakmayın. Ne kadar sevimli görünse de onun içinde bir şeytan var arkadaşlar. Bakın şu an o şeytanlığı gösterecek size. Bakar mısınız? Çok sinirli bir şekilde üstümüze doğru geliyor arkadaşlar. Bak bak. Oğlum bu bizi yiyecekler resmen. Şuna bak. Abi var ya arkadaşlar bilmiyorum. Kötü şeyler yaşadık dün. Şimdi videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Bak bak geliyor. Ha. Eyvah. Lan drone'u tuttu. Arkadaşlar bakın size söylemiştim. Dün kötü şeyler yaşadık demiştim. Barbie drone'umuzu bu şekilde tutmuştu dün arkadaşlar. Oğlum ya. Ve arkadaşlar size şöyle kötü bir haber vereyim arkadaşlar. Drone'um artık yok biliyor musunuz? Barbie bebek drone'u ele geçirdi canlar. Bakar mısınız şuna? Barbie bebek bu şekilde drone'u yere düşürdü ve drone hareket edemiyordu arkadaşlar o sayede. Ve sonrasında drone'u böyle eline aldı. Oğlum ya bu çok korkunç bir şey ya. Şuna bakın ya. Hayır. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki videoya 1000 like gelirse Barbie bebek videonun devamı gelecektir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Bey hoşça kalın ve bay bay.